Türk ordusu ölmez!
Öfkesini Gazze'ye yönelten İsrail, tarihini oluşturan kanlı katliamlara yenilerini ekledi. Elimizdeki son rakamlara göre Gazze'ye düşen füzeler on dördü bebek ve çocuk elli üç sivilin ölümüne, yüz yirmiden fazla Filistinlinin yaralanmasına neden oldu. Bosnalı Müslümanlar Avrupa'nın ortasında katledilirken unutulan soykırım tekrarlanır demişti Bilge Kral Ali İzzetbegoviç. Bugün Kudüs ve Gazze'ye baktığımızda görüyoruz ki sadece unutulan katliam ve soykırımlar değil, hesabı sorulmayan katliamlar da tekrarlanıyor.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dünyanın şımarık çocuğu işgalci İsrail, aziz mübarek Ramazan ayında bizleri yine şaşırtmadı. Her zaman olduğu gibi dünyanın göz önünde insanlık suçu işlemeye devam ediyor. İbadet eden silahsız sivil insanlara karşı yapılan saldırı Birleşmiş Milletler, Uluslararası Ceza Mahkemesi, Avrupa Birliği hepsinin gözü önünde olmasına rağmen işgalci İsrail'e karşı kör, sağır ve dilsiz oldular.